Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en sonki TA videosunda söylediğim şekilde normalde jandarma alım videosu çekecektim. Fakat bildiğiniz üzere, çoğunuzun bilmediği üzere tabii ki de Pynlord hesabı devre dışı kaldı. Sebebini anlatmaya gerek yok, çok boş bir sebep. Fakat bu durumu yaşayan çok insan var. Ve bunun yani hesap banlanma, devre dışı kaldı. Çözümü var, açılacak. Ama sıkıntı şurada. Bekleme süresi var. Hem de çok uzun. Yani her bir Gmail attığınızda 8 gün sonra cevap geliyor. Ben fotoğrafla yolluyorum, yolluyorum. Şu eksik diyorlar. Bir daha gönderiyorum, 8 gün sonra bir daha cevap geliyor. Onu gönderiyorum, 8 gün geçiyor. Şimdi 4 gün sonra mesela yanıt gelecek onlardan. Onu bekliyorum. Net onaylanacak bu arada. Ben de beklerken video çekemiyordum, onu yapamıyordum. Sonra bir an düşündüm. Bu Xvalk Roblox hesabını şu anki ikinci hesabım olan Pynlord 61 hesabına bağlamayı işte düşün yani nasıl bağlarım diye düşünmeye başladım ve denemeye başladım. Gittim bağladım. Direkt bak saati 12.30 yalnız. Direkt jandarma alım mesajı geldi. Biz de ne yapalım, hemen apar topar hemen girdik alıma. Vakit de yoktu yani. Hemen geçtik, sonra bir iki gün daha böyle çoğu işler oldu falan. O işlerin arasında ben video çekmeye şey bulamadım. Süresi bulamadım. Eğitimlere girdim. Mesela bakın trafiğe girdim, trafik adayım. Bakın ama hiç trafikte hiç rütbe atlamadım. Sırf videosu gelsin diye. Trafik adayım. Jandarmada uzman çavuş adayı oldum yani 8-9 eğitime girdim. Ve burada arkadaşlar uzman çavuş rütbesi ve üstü eğitimlerde CO olabiliyor. Çünkü buradaki bir eğitim BTV'deki subay alımından daha zor. BTV'deki subay alımında JJ açılımı, Türkiye'de kaç tane marşal var, adları ne, o kadar basit sorular var. Burada mesela ne var? Sağ yüz veya sağ çapraz, geri çapraz, arka çapraz, sol çapraz, her şey var. Çaprazlar var, yüzler var, sağ yüz, sol yüz, dönmeler var ve çok zor. BTV'deki gibi değil. Ondan sonra sağ kanat, sol kanat, ters vedge, vedge, 50 bin tane şey var. Box, şöyle fix, jail, fix, 50 tane, 50 bin tane şey var yani. İngilizce şey cümle falan bir sürü şeyler var. Eğitimler bile çok zor. O yüzden uzman çavuş burada, ya buradaki uzman çavuş ve üstü kişiler bayağı disiplinli olduğu için co-host olabiliyor. Bu kim bakayım? Bu kim ya? Cenab Subay trafik aday. Orayı koruyor. Şimdi bu arada jandarmaya gelmenizi öneririm. Bugün sizlerle şöyle bir tanıtım yapacağım. Bir dakika. Eğitim olsa eğitime girerdim de size bugün bir çevirme örneği göstereceğim.
Hiç izin alamam şimdi, hemen yapayım. Örnek göstereceğim size. Şöyle hemen. Jandarmaya gelin derim bu arada. Yani 1600'e 2000 kişi arası kişi var. Güzel bir branş. Mesela yakında ben de şey olacağım. Alım doldurdum. Alım da var ya. LGS'den daha zor. 20 tane 15-20 tane dil bilgisi sorusu var. Beynim yandı ya. Hepsi de 5 şıklı. Sanki lisede sınava giriyorum ya. Türkçe sınavı gibi bildiğin. O kadar zor ki doldurdum işte. Yarın sabah 12'de açıklanacak. Veya 1-2 gibi. Ona göre az teğmen olacağız veya direkt alacaklar işte. Akademik subayla. Şimdi şöyle sıkıntı var. Saat 12.30, saat gece 1'den sonra jandarmalar burayı kapatamıyor. Kapatırsa ceza alır. Çünkü gece 1'den sonra serbest. Ehliyet falan soramaz jandarma. Hepsinin açık olması gerekiyor. Arabalar geçip gidiyor. Ama saatte 12.30. Ben kapatacağım. Şöyle kapatıyorum. Geçti gitti. Ona ne olur olmaz diye tutmadım. Şimdi bakın. Sabah. Aha, bak, bakın araba geliyor. Bak şimdi. Geçsin gitsin o. Şimdi bakın. Önce sabah gibi veya öğlen gibi farz edin. Önce bakın burada BTV gibi çevirme izin yok. Veya eğitim izin yok. Çünkü BTV'de eğitim izin alıyorsun mesela. O adam 20 dakika sonra bakıyor. Veya eğitim logs atıyorsun 15 dakika sonra logs'tan cevap geliyor. Burada öyle bir şey yok. Eğitim filan. İzin kadar eğitim yapabiliyorsun. Logs da yok. Tabi denetleme logs vardı. Mesela burada MR'lerin DM'sine gidemezsin. Eğitim istediğin için. Burada eğitim istek kanalları var. Formatını atıyorsun. MR'ler müsait olduğu saatlerde bakıyor. Şimdi ister misin diyor. Sen de mesajı görürsen aktifsen evet filan diyorsun, işte konuşuyorsunuz. Seni server'a çağırıyor. Server'da buluşma hemen eğitimi yapıyorsunuz. Rütbenizi filan da yazıyorsunuz. O şekilde eğitim istek var. Ondan sonra çevirme izin yok. Çevirme logs var sadece. Buradan gelip bakın hepsini kapatıyorum. Bakın burası ayrı bir şerit. Bakın. Sadece burası. Yani bu adam buradan gelemez. Buradan gelmek zorunda şeritten. Bak gel yapalım bak. Kapatıyorum. Bak şimdi. Sansür attığı için ehliyet yazın. Bak gösterdi, hemen açıyorum. Bak elinde bak. Kapıyı açıyorum ve bak bu şekilde basarak yeşil renk yapıyorum. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Kırmızı dur geçme. Yeşil geçebilirsin. Devam et gibi isten şey. Bak burada hemen kırmızı yapıyoruz.
Ha gösterdi, hemen açayım. Bak gösterdi, hemen yeşil kapıyı açıyorum. Ve geçebilirsin diyorum ve geçip gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. 20 dakika sonra bütün kapıları açacağım çünkü saat gece 1 oluyor. Şu an 12:40 olduğu için kontrollere devam edeceğim. Gece 1'den sonra serbest. Ben gece sabah hatta sabah yani gece 4'e 5'e kadar aktif oluyorum oyunda. Gececiyiz, akşamcıyız yani. <laughs> Şu an saat aynen 20 dakika sonra hepsini açacağım bunların. Mesela bak burası bir şerit mesela bak. Yalnız yani çevirme veya şey yapacaksanız 3 kişi olmak zorundasınız. Birisi tabii bak ben şu an trafik adayım. Bir durun, bir gelmeyin ya. Bir konuşma yapayım anasını. Ortaya geçiyorsunuz. Adamın nereden geleceği bilinmiyor çünkü. Kapatıyorum, dur diyoruz. Ehliyet. Gösterdi. Hemen açtım. Aa ne oluyor? Sansür. Aa sansür atıyor. Ehliyet. <laughs> Bir dakika, hakikaten atıyor mu lan sansür? Bir deneyeceğim bir dakika. Ehliyet harbiden atıyor mu acaba? Atıyor mudur lan? Oo kaçıyor. Hayır. Alamadım adını ya. Ben onu bir bulayım var ya. Bu ne yapıyor ya? Oğlum oyuna ne oluyor şu anda? Adam geriye doğru gidiyor. Bu bizden kaçıyor. Oyundan çıktı galiba. Bakayım sansür atıyor mu? Bana atıyor dediler. Ben de hep ehliyet yazıyorum. Ama paşa haklı. Bak atıyor sansür işte. Dur bakayım. Ana! Lan! Arkadaşım çıktı. Ana! Ben diyorum kim? Ne yapıyorsun yazayım. Niye böyle sis var ya? Bu arada arkadaşınız bile olsa lan yazmayın. Onu söyleyeyim. Ben yazmayacağım bir daha. Biraz ama bir yıldan yani aradan bir iki yıl geçti. İlk defa görüyorum. Şaşırmam normal. Ama torpil geçmem yani. Ama kaçmadı ki.
Aha oyun gitti eyvah. Ha gitmemiş. Selam durayım. Hey bak şunu söyleyeyim yani. Şimdi bak. Şöyle bak geliyorsun. Bak, geliyorsun. Bak şuradasın. 4-5 metre ötende çevirme var. Çevirme. Sen buradan şöyle dönebilirsin. Bak adamlar zaten okla koymuş bak kör değiliz. Dönebilirsin diyor ama. Hey bak burada mesela jandarma olmaz. Mesela ne yaparsın? Kapıları açamayacağın için dönersin gidersin. Veya geçersin. Çağırırsın veya birisini. Ama bak ben varım bak böyle tutmuşum bunu. Dönüyor gidiyor. Ya bu jandarmalarda kaçmak gibi algılıyor. Yani çoğunluk bunu kaçıyor gibi algılıyor veya böyle hemen sıkıyor silahla hemen. Yanına gidiyor. Şu an bak şöyle söyleyeyim. Adam böyle dönmek isteyebilir ama buraya kadar gelmişsin. Şuraya gel ehliyetini göster sonra dön git yani. Ehliyet göstermeniz lazım. Şimdi bak bu işi en az 3 kişi yapmak zorunda. Bir kişi şu şekilde bakın şuraya geçecek. Çünkü adamın şöyle geçilmez yani. Şuradan veya şuradan geleceği belli değil. O yüzden iki yerden bir de yani aracın geçeceği yerin de önüne geçilmez. Şu bak ortaya geçeceksin bak görüyor musun? Ha bu göstermişti. Hemen açalım kapıyı. Kapat. Gösterenlere bir şey yapmıyorum. Adını aldığım zaman o paşa. Ama bak orada haklı. Şimdi bak burada grammar şudur arkadaşlar. Mesela olacak mı? Burada yanma. Bu grammar değil. Olacak mı? Aynen. Bunun gibi. Yani olacak mı yazılmaz. Burada grammarsızlık. Olacak mı yazılır. Şimdi bu TSK'lar bize troll yapacak. Hatta ben buraya mesela BYTV'de herkes rahat. Bir üniforma giymez. Şu Discord'u kapatayım ve çok ses geliyor. Birazdan açarız. Eyvah! Ne oluyor be orada? Bakayım. Ha şöyle açayım. Bak o da döndü. Bak dönülmez aga. Dur bakayım. Dur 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 dur. Geç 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 geç.
Beynim yandı ya, 4 kişi geldi. Hayır, bu az önce geldiği için kapağı açtım. Bu jandarma komutanı ve ehliyet gösterdi, açtım. O da oradan gitti yani ama jandarma da HR. Şey, taarruz rütbesi de HR. Kırmızı renk. Şimdi bak 3 kişi geçer. Bir dakika, ben şu an trafik adayım. Şimdi bak, ben bir eğitime gittikten sonra personel rütbesi geliyor. Personellerde radar oluyor. Şuraya Johnny koyabiliyoruz. Hepsi oluyor. Oradan örnek vereyim. Bakın burası iki şerit. Buraya bir kişi geçiyor. Böyle tutuyor. Bir kişi. Burada bir şerit var. Buraya da bir kişi geçiyor şu şekilde. Yani iki şeritte mesela bak. O iki şeridi birisi şuraya geçiyor, koruyor. Bu iki şerit içinde birisi buraya geçiyor. Üçüncü kişi de bu en ortaya geçiyor. Radar alıyor. Önce buraya bakıyor. Araba mı geliyor? Radar açıyor, kontrol ediyor. Araba gelmiyorsa buraya bakıyor. Buradan geliyorsa oraya bakıyor. Adamın kafasını karıştırdık. Yani şu şekilde bakın. Bu iki şeride bir kişi geçiyor şu şekilde. Bu iki şeride bir kişi geçiyor. Ortaya da radarcı ya radarlı birisi geçiyor şu şekilde. Buradan araba geliyorsa buraya bakıp radarla hemen hızı ölçüyor. Hız limiti 70 bu arada. Hemen buraya bakıyor. Araba buradan değil buradan geliyorsa hemen buraya dönüp buradan kontrol ediyor. Ve ne olur olmaz bazen mesela bakın. Adam buradan dönmüyor da bak böyle dümdüzmüş. Adam bak buradan geliyor. Tam buradayken bak tam araba buradayken böyle dönüp kaçabiliyor. O yüzden biz buraya bir dakika araba geliyor. Bak döndü mesela. Aa, fake atıyor resmen ya. Yazık. Neyse. Bize yazık arkadaşım. O kadar geçiyoruz. Yani bakın bu şeride bir kişi geçiyor bu iki şerit için. Buraya bu iki şerit için de bir kişi geçiyor. Ortaya birisi geçiyor. J'ye basıyor. Buradan araba geçiyorsa buraya kontrol ediyor radarla. Buradan geliyorsa buraya kontrol ediyor. Ve personel ve üstü rütbelerde arkadaşlar şöyle bak şunlardan var. Bak, bak aynen. Bunlardan var bakın bak. Bak bunlardan var. Ve daha da büyüğü var. Yani bunun iki katı gibi bir şey var. Bunları alıyorlar. Bak bu zıpladığım yerden buraya koyup buradan koyup şöyle şuraya kadar koyuyor. Çünkü adam buradan dönüp böyle geçebilir. Şöyle adam buradan kaçmasın. Mesela arabalar bazen burada. Dönüş yeri burası. Adam yine aynı adam. Yani adam mesela bak dönüş yeri bak burası. Şuradan sonra dönemez. Çünkü bak dönüş oku burası bak.
Zaten bir bastım mı yeşil, bir bastım mı kırmızı oluyor. Adam şimdi bak, arabasıyla bak zıpladığım yere kadar geldiyse artık dönemez. İmkanı yok. Niye? Gelmiş o kadar, gelmiş, gelmiş, gelmiş. Burada dönecek. Öyle bir şey yok. İşte bu yüzden bakın bak zıpladığım yerden şuraya kadar bir boşluk bırakılıyor. Dönecekse dönsün diye. Şu an zıpladığım yerden de böyle full burası kapanıyor duvarla, böyle küçük duvarla. Yani şunun iki katı gibi bir şey. Çok da büyük değil. Ya zıplasam bak şuraya falan geliyor işte. Böyle kapatılıyor. Çünkü bazen şuraya mesela adam tam gelecek, kaçmaya çalışıyor mesela, kaçamaz. Niye buraya kapatıyorlar? Yani işte bak zaten map'te bak bütün yollarda bak bunlardan var. Millet böyle bu şeritteyken şuraya geçmesin diye. Biz de bu şekilde burayı örtüyoruz, kapatıyoruz. Cone ile kapatıyoruz. Veya burada bir araba mı var? Arabaya mesela işte mesela burada bazen böyle araba kazası oluyor. Mesela araba böyle yan yatıyor. Kimse onu elleyemiyor. Dolayısıyla burası kapanmış oluyor. O yüzden burayı böyle cone ile kapatıyorlar. Şurayı da kapatıyorlar ki adamlar onu önceden görsün. Mesela buradan gelen adam burayı görünce buradan gelmiyor. Hemen buraya dönüyor. Buradan geçip gidiyor. Anlatabildim mi? Bunun rütbesi neymiş? Asteğmen. Oo. Ya bu şekilde arkadaşlar. Diğerki bölümde size zor dediğim yani bu şekilde. Diğerki videomda, hatta onu da yarın çekerim büyük ihtimal. Jandarma içi eğitim göstereceğim. Bir de trafik içi eğitim göstereceğim. Zaten ilk eğitim olacak trafikte. İkisinin de eğitimlerini göstereceğim. Zaten jandarma işini bu videoda tanımladık. Yarın da eğitimleri göstereceğim. Çünkü sorular çok zor. Hem bu videoyu izleyerek. Mesela ben ilk başta ilk girdiğim 4 eğitimin 3'ünü geçtim. Birinde kaybettim. İlkinde. Zaten alıma girmeden önce size öğretiyorlar bunları ama ben çok takmadığım için alımda bunların cevaplarını çok görmemiştim, dinlememiştim. O yüzden bu cevaplar size lazım olacak. Video işte size geçemeyeceksiniz büyük ihtimal ilk eğitime. İşte direkt bu videoda size, ya diğerki videomda soruların cevaplarını göstereceğim. O videoda direkt izlersiniz ve size en azından her türlü geçersiniz. Benim gibi kalmazsınız eğitimde. Zaten 3 soru var. Hatta aynen o diğerki videoya kalsın. Bir de şunu söyleyeyim. Jandarmaya gel, yani çoğunuz şu an daha girmedi. Girmeden önce şunu da söyleyeyim. FF sistemi var. Zaten olması gerek. Böyle BTV gibi 4 eğitimde çavuş olmuyorsun. Burada çavuşun bile bir değeri var yani. CO olabiliyor filan.
Ya basit ya. Zaten emek bir iki saatinizi verseniz eğitime girersiniz ama eğitimler bayağı çok olmuyor. Azar azar oluyor. Çok eğitim yok yani. O da saat 2 ile 8 arası bayağı oluyor. Tamam, diğer video hatta yarın veya en geç yarından sonra atarım sana. Şimdi bu kadar olsun. Diğerki videoya kadar hepiniz jandarma girmeyi unutmayın. Net girin yani. Hatta belki beraber eğitimlere gireriz. Son kez şunu da hemen şey yapayım. Bakayım kırmızı mı, aynen. Nereden? Dönecek mi bakayım? Dönmedi. Tamamdır. Bu video bu kadar. Diğerki videoya herhalde 40 veya 38 like falan gelmiş. Bu videoda 30 gelse iyi olur. Görüşmek dileğiyle.